Aziz ve muhterem Müslümanlar, yokluğu yaşanmadıkça varlığının değeri bilinmeyen en büyük nimetlerden biri de sudur. Su, Yüce Allah'ın gökyüzünden tertemiz olarak indirdiği, temizlik vesilesi kıldığı rahmet ve bereket kaynağıdır. Hutbeme başlarken okuduğum ayeti kerimede içtiğiniz suya bakmaz mısınız? Onu buluttan siz mi indirdiniz yoksa indiren biz miyiz? Dileseydik onu tuzlu, acı yapardık. O halde şükretmeniz gerekmez mi? Buyurularak suyun Allah'ın büyük bir nimeti olduğu bizlere haber verilmektedir. Muhterem Müslümanlar, su sadece bireysel bir ihtiyaç değil, aynı zamanda toplumsal bir haktır. Her insanın, hatta bütün canlıların sağlıklı ve yeterli suya erişme hakkı vardır. Zira insanlar su ile hayatlarını sürdürür, hayvanlar suyla can bulur, bitkiler suyla yeşerir. Su, insanın dilediği gibi tüketebileceği sınırsız bir kaynak değildir. İlahi bir emanettir. Sadece bize değil, gelecek nesillere de aittir. Bu sebeple suyu dikkatli kullanmak, korumak, adilce paylaşmak hepimizin hem dini, hem insani, hem de vicdani bir sorumluluğudur. Suyu ölçüsüzce harcamak ise yaratılmış her bir canlının hakkını ihlal etmektir, israftır, haramdır. Yüce Rabbimiz ve kulü veşrabu ve la tusrifu innehu la yuhibbul musrifin. Yiyiniz, içiniz fakat israf etmeyiniz. Çünkü Allah israf edenleri sevmez buyurmaktadır. Muhterem Müslümanlar, el yıkarken, diş fırçalarken, tıraş olurken, duş alırken, meyve ve sebzeleri temizlerken gereğinden fazla su tüketmek israftır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem abdest alırken suyu fazla kullanan bir sahabiye akan bir nehirde bile abdest alırken suyu gereksiz kullanmak israf olur buyurarak bu hususa dikkatlerimizi çekmektedir. Evde, parkta, bahçede, tarlada, iş yerinde, okulda veya sokakta nerede ve hangi amaçla olursa olsun suyu gereksiz harcamak israftır.
Arazi sulamalarında zamana riayet etmemek, sulama sırasında kendi hakkı ile yetinmeyip başkasının suyunu gasp etmek, herkese ait olan suyu kendi menfaati için kaçak kullanmak, insanların hakkına girmektir. Günahtır. Aşırı kullanım sebebiyle suyun komşularımıza ulaşmasına engel olmak hak ihlalidir, vebaldir. Temiz su kaynaklarını zehirli endüstriyel atıklar, kimyasal gübre, ilaçlar ya da çöpler ile kirletmek, atık suları arıtma yapmadan nehirlere, göllere ve denizlere boşaltmak, insanların ve canların hayatını tehlikeye atmak haramdır. Muhterem Müslümanlar, kimse benim imkanım var, istediğim kadar su harcar, dilediğim kadar kuyu açarım deme hakkına sahip değildir. Çünkü su güçle, parayla ya da teknolojiyle elde edilen bir nimet değil, Allah'ın rahmetinin bir tecellisidir. Rabbimiz dilemezse hangi teknoloji suyu gökten indirebilir, o murad etmezse hangi güç suyun toprağın derinliklerinde kaybolmasına engel olabilir? Nitekim Cenab-ı Hakk'ın uyarısı gayet açıktır. Kul eraeytum in asbaha mâukum gavran femen yetikum bimâin ma'in. De ki söyleyin bakalım, suyunuz çekilip kayboluverse size kim temiz bir su kaynağı getirebilir? Evet muhterem Müslümanlar, kuraklık, çevre kirliliği ve bilinçsiz tüketim sebebiyle temiz su kaynaklarımız her geçen gün azalıyor. Böylesine bir zamanda bize düşen toprağımız çölleşmeden, ağaçlarımız kurumadan, sularımız yok olmadan gerekli tedbirleri almaktır. Suyumuzu ölçülü ve dengeli kullanmaktır. Suyumuzun bir damlasını dahi israf etmemektir. Su kaynaklarını ve çevresini kirletmemektir. Su kaynaklarımızın korunmasına vesile olacak ağaçlar dikmek, yeni ormanlar oluşturmaktır. Sıcak günlerde hayvanlar için su mekanları ve kapları hazırlamaktır. Yüce Rabbim dağlarımıza, vadilerimize, ovalarımıza, susuz kalmış arazilerimize ve tüm bölgeler, bölgelerimize bol ve bereketli yağmurlar nasip eylesin. Gökten rahmetini, yerden bereketini eksik etmesin. Sözümüzün sonu hutbeme başlarken okuduğum Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu duası olsun. Bizi yediren, suya kandıran, bizim ihtiyaçlarımızı gideren ve bizi barındıran Allah'a hamdolsun. Cumanız mübarek olsun.
Muhterem Müslümanlar, Diyanet İşleri Başkanlığı'nca altı Şubat iki bin yirmi üç Kahramanmaraş merkezli depremde etkilenen cami, Kur'an kursu müştemilatlarının yapım, tamir ve onarım için sizlerden yardım talep ediyoruz. Yüce Mevlam yapmış olduğunuz ibadetleriniz hayırları indinde kabul ve makbul eyleye.